Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Arkadaşlar bugün sizlere çilekten verimini nasıl arttırabilirsiniz? Özellikle yedi veren çileklerin daha yüksek verim ve kalite elde etmek için arkadaşlar bu işlemi yapmanız gerekiyor. Çileklerde yüksek verim ve kalite elde etmek için öncelikle daha önce sizlere video paylaşmıştım. Çileklerde kardeş bitkiler e, serisi vardı değerli üyelerimiz. E, onlara dikkat etmeniz gerekiyor ve çileklerde çıkan bu kolları kesip atmanız gerekiyor. Şimdi e, daha detaylı anlatmadan önce değerli üyelerimiz sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Arkadaşlar ilk başta çileklerde çıkan bu kollar çileklerin çoğalmasını sağlıyor ama eğer ki çilekler bu kollar sayesinde kendini çoğalmaya verdiği zaman e, verim ve kalitesi azalıyor ve özellikle çilekte yüksek verim elde etmek istiyorsanız bu kolları kesmeniz gerekiyor. Ve bu kolları da keseceğiniz zaman arkadaşlar e, temiz bir makas yardımıyla kesmenizi öneriyoruz. Şu şekilde arkadaşlar bakın kestik makasla. E, ve daha sonradan bu kolları atabilirsiniz değerli ya da e, hani bahçenizde çoğalmak istiyorsanız bunu toprak altına alırsanız bu bölgelerden kök atabiliyor bazen. Diğer e, çilekte yüksek verim elde etmek için dikkat etmeniz gereken temel hususa değerli üyelerimiz, biliyorsunuz çilekte kardeş bitkiler serisi hakkında video paylaşmıştım ben. E, ve o videoda değerli üyelerimiz çileklerin e, soğanlı bitkilerle çok iyi anlaştığını sizlere anlatmıştım. Özellikle soğanlı bitkileri çileklerin yanına dikerseniz hem aroma olarak güzel bir e, katkı sağlayacaktır çileklere, hem de çileklere gelen haşereleri korumuş olacaktır. E, kokuyla baskıladığı için. Bunları yaparsanız e, çilekte yüksek verim ve kalite elde etmeniz aslında çok kolay olacaktır. Bakın e, diğer taraftaki çileklerimi de sizlere göstereyim. Bakın şurada. Bunlar yavaş yavaş arkadaşlar şöyle gösterelim. Bu bakın buralarda pembeleşmeye başladı ve zamanla yavaş yavaş bunlar da kızaracak. Yiyeceğiz bunları hayırlısıyla. Ee, dediğim gibi değerli üyelerimiz, burada da aynı şekilde çileklerimiz yavaş yavaş çiçekten meyveye doğru dönüyor. Bunlara herhangi bir zirai ilaç uygulaması yapmadık. Hepsi ata tohum. Ata tohumu olduğu için hep organik yöntemlerle uyguluyoruz genelde. Ee, dediğim gibi arkadaşlar çilekte yüksek verim ve kalite elde etmek için e, bu temel hususa dikkat edebilirsiniz. Ama çileklerinizin çoğalmasını da istiyorsanız bu şekildeki yan kollarını e, kesmeye de bilirsiniz. Normalde ben geçen yıl burada sadece yanlış hatırlamıyorsam ya üç ya da dört adet çilek fidesiydi bunlar. Şimdi e, on taneye geçti. Ben kendim geçen yıl e, kesmedim. Çoğalmasını isterim çünkü az olduğu için. E, tekrardan çilek e, almamak için. E, bu şekilde yapıyoruz değerli üyelerimiz. Ama tabii çok fazla da çoğaldığı zaman bunlar verim ve kalitenin azalmasını sağlayacaktır. Bizler de verim ve kalite elde etmek için önümüzdeki yıldan itibaren artık bizler de bu kolları keseceğiz. Ben sadece sizlere örnek olması için bir tanesini bu yıl kestim ve bu yıl daha fazla kesmeyeceğim. Ama sizler çileklerinizin verimini arttırmak istiyorsanız özellikle bu naylon malçlamayla üretim yapan değerli üreticilerimiz kesinlikle bu kolları kesmeniz gerekiyor. Çünkü neden? Zaten naylon malçın üzerinde bu çilek kolu uzasa dahi toprak, yani toprağa temas edemeyeceği için kök veremeyecek. Kök veremediği için sadece boş boş çileğin enerjisini, gücünü e, harcayacak. Onun için ona dikkat etmeniz gerekiyor. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı, bereketli bir sezon diliyorum.